Uzun bir aranın ardından herkese tekrardan merhaba. Yemek videoları attım bir iki tane. Hatta sırada bir tane daha var. Ekvador'un tek güzel yemeği olan ceviche, böyle karides, soğan, domatesin karışımıyla yapılan bir çorba. Onu göstereceğim ama ondan önce MasterChef'e bağlamamak için size anlatmak istediğim bir hikaye vardı. Onu anlatmak istiyorum. Şu zamana kadar bir 16-17 ülke gezmişimdir. Çok fazla değil ama bu gezilerin başlangıcı olan, benim biraz da gözümü açan diyeyim bir olay var. Hatta PELE videosunda da gösterdiğim. O futbol belgeseli diye çağırdılar bizi ama belgesel değil de reklam filmi diyelim. O hikayenin nasıl başladığı ile ilgili bir ilginç bir hikaye bence. O hikayeyi bir anlatmak istiyorum. Her şey yazın öğrenci evinde yatarken Twitter'da denk geldiğim bir görselle başladı. Lord Snow adlı bir kullanıcı, Jon Snow belki bilirsiniz. Tümden kötü hazırlanmış bir görseldi. Bunu söylemem <laughs> lazım. İşte Madrid'de bir futbol belgeseli var. Her şey tarafımızdan karşılanacaktır. Ekip arkadaşı arıyoruz diye bir görsel yazmış. Dönüş geldi. 30 dakikalık bir Skype görüşmesi yaparken 1500 euro bir ödeme var dediler. Ben de ha dedim, para istiyorlar falan. 30 dakika sonunda sordum. Ya bu 1500 euro siz mi ödüyorsunuz, biz mi ödüyoruz falan. Biz size ödüyoruz dediler telif hakkı için. Dedim çok iyi. Bir 2-3 ay haber gelmedi. Tam o Kurban Bayramı zamanı, o hal dönemi tabii ki. Sakarya'dayım. Mail geldi. Pasaportunuzu yollayın. Size pazartesi gününe bilet al. Cuma günü mail geldi bana. Ben Sakarya'ya geçtim o gün. Pasaportum İstanbul'da. Evde de kimse yok. Bir şekilde abimi yolladım. Pasaportun fotoğrafını çektim. Yolladım onlara ama hiçbir şey söylemiyorlar. Her şeyin sürpriz olmasını istiyorlar. Ben de hani hiçbir şey bilmeden kabul edip gittim. Çünkü niye gitmeyeyim? Ben o aralar yeşil pasaportum vardı. O hal döneminde de yeşil pasaport aldığınız kurumdan kağıt almanız gerekiyormuş. Yani babam öğretmen benim, emekli öğretmen. Benim gidip ilçe milli eğitimden kağıt almam lazım imzalı ki o hal döneminde dışarı çıkabileyim. Türk Hava Yolları'nı aradım hemen. Babanız emekli mi dediler. Evet dedim. O zaman dedi kağıda ihtiyacınız yok. Şimdi cuma günü mail geliyor. Pazartesi bilet alalım diyorlar. Ne normal bir pasaportla vize alabilir ne de yeşil pasaport, emekli olmayan yeşil pasaport dışarı çıkabiliyor. Hani bir tek ben çıkabiliyordum galiba. Gittim, beni havalimanından aldılar. Otele yerleştirdiler. İlk gün hiçbir şey yapmadım. Baktım otelde tam merkezde Atletico Madrid'in eski stadı, videoda top oynadığımız yere yakın. Çıktım, dolaştım. Girmek istedim stada da ona. Ben yanıma almışım 50 euro. Bu arada para yok tabii. <laughs> Çünkü her şeyin onlar tarafından karşılanacağını biliyordum zaten. Bir de dedim boşu boşuna para harcamayayım. Dedim herhalde bunlar beni zaten buraya sokar diye. Çıktım. Öyle baktım bir tane araba otoparka giriyor. O stadın altında hemen arabanın arkasından girdim. Böyle biraz stadı kestim. Sonra tabii güvenlik beni <laughs> geri dışarı çıkardı. Bir gün sonra bizi 30 dakikalık bir böyle 30 dakika bir saat böyle kamera karşısına alıp konuşturdular. Böyle herkes konuşuyor. Avrupa ile ilgili ne düşünüyorsun? Bu ülkeyle ilgili ne düşünüyorsun? Ben de hep güzel cevaplar veriyorum.
Beni buraya koymadılar o yüzden. Meğer herkes birbirine sallamış burada. Ben kimseye sallamadım çünkü bir ilk defa yurt dışına çıkıyorum. Burada yok İngiliz Arjantinli İngiliz'e sallıyor, İtalyan Fransız'a sallıyor, Brezilyalı Arjantinli'ye sallıyor. 22 kişiyi toplamışlar. Her 22 kişi farklı ülkeden. Bunların 14-15'i zaten İspanya'da yaşayan insanlar. Benim gibi böyle 7-8 kişi vardı yurt dışından gelen. İkinci gün orada biraz konuştum. Sonra baktım Bernabeu'ya gideyim dedim. Gittim Bernabeu'ya, 25 euro istediler. Ben de yine artı 50 euro. <laughs> Ondan ona dedim buraya da gireriz bir şekilde dedim. Çıktım. Bir gün sonra da sabahın 6'sında bizi aldılar. Artık 3. gün. Bizi böyle bir şurada başlıyor video tabii. Burada bir otoparka getirdiler alakasız. Burada toplanılıyormuş da şehir merkezinde stada gidiliyormuş gibi başladı. Burada tabii herkes birbirine sallıyor. Soyunma odasına girdik. O gün stada geldik. Atletico Madrid'in stadına. Dışarıda işte çimlere giremiyoruz falan. Sizi dedi soyunma odalarını gezdireceğiz. Yarın da dedi burada top oynayacağız. Hani 2 gün önce giremediğim stada <laughs> top oynayacaktım bir gün sonra. Çok heyecanlıydı. Tabii buradaki soyunma odası rakip takım soyunma odası. Hiçbir şey yok. Biz Atletico Madrid'in de soyunma odasına girdik. Orada da jacuzziler, spor salonu inanılmaz. Burada sadece duş, tuvalet ve şey vardı rakipte soyunma odasında. Bir gün sonra geldik. 9 saat, 8 saat çimlerin üstündeydik. Top oynadık 2-3 defa. İlk başta işte burada da ben tabii gol yedik. 3-1 yenildik. Bize dediler kazanan takıma Şampiyonlar Ligi yarı final veya çeyrek final bir tane maça bilet hediye edeceğiz diye. Bizi de tabii orada top oynatıyorlar. Bu arada burada da tabii takım kurulmaya çalışıyor. Herkes kendi dilinde konuşsun, anlaşmaya çalışın falan diye. Burada takımları kurduk. Maça başladık. Öyle 1-1 oldu. İşte en son penaltı yedik. 3-1 ile maçı kaybettik. İşte tamam dediler, size bir sürprizimiz var. Soyunma odasına gelin. Böyle giriyoruz içeri falan. Videoda da anlattım zaten. Arkada PELE oturuyor. Ben ilk başta tanıyamadım tabii. Biz tabii burada sarı takım, kaybeden <laughs> takım olarak üzgünüz. Ama ya içten içe biliyorum. Sonuçta bize bilet verecekler. Öyle şey olmaz. Burada da <laughs> burada <laughs> ya çok güzel. Burada da bize bileti verdiler. İşte maç sonu açıklamalar falan. Bu arkadaş Brezilyalı, Pele'yi görünce tabii hüngür hüngür ağlamıştı. Fransız, İtalyan. PELE ile işte kısa bir vakit. Sonra tabii bitti. Paramızı aldık. Bir gün sonra Türkiye'ye döndüm. Bizim sonra maça çağıracaklar. Ben tabii işte ne zaman olacak belli değil. O da o ara tabii Neymar, Mbappe Paris'e gitmiş ilk sezon. Real Madrid'de böyle bocalıyor aslında ligde. Şampiyonlar Ligi'nde de zor zamanlar geçiriyordu. MADRID elenirse bunlar 22 kişiyi Fransa'da toplaması gerekebilir iyi bir maç için. Şimdi onun için çok büyük masraf. O yüzden MADRID ilk 16'da Paris'te eşleşince hemen bizi Madrid'e çağırdılar. Bir haber gelmiyor gelmiyor. Arkadaşla Fas'a gideceğiz.
7-14 Şubat'a bilet aldım. Fas biletini o Kasım gibi aldım, Aralık gibi. 2 gün sonra bize tarihi söylediler. Şubat, 13 Şubat'ta sizi bekliyoruz. Bir kişiyi daha yanınızda getirebilirsiniz diye. Ben dedim Fas'tayım. Beni dedim Fas'tan alın. Arkadaşımı dedim Türkiye'den getirirsiniz. Öyle bizi Madrid'e götürdüler. Arkadaşımın da hatta videolarda çıkıyor Hakan'ın. Ara sıra çıkıyor videolara. Onun oteli, uçak biletlerine falan her şeyi karşıladılar. Öyle Real Madrid Paris maçını izledik. 3-1'lik maç. Evet, bu video biz maratondaydık. Giriyorsun stada, inanılmaz kocaman bir stadyum. Yani çimler halı gibi çıkar. Bir yandan Ronaldo çıkıyor, bir yandan Marcelo, Neymar, Mbappe'ler <laughs> çıkıyor, Ramos. Ya inanılmaz. İzliyorsun maçı. PlayStation'da oynuyormuş gibi. Işıklandırmalar, her şey çok kaliteli. Türkiye'de de çok maça gittim ama yani bunun kalitesi tartışılmaz. İnanılmazdı. Paris geldi. Burada 1-0 yaptı. Sonra penaltı oldu. Yani Ronaldo <laughs> çiviledi burada. İnanılmaz. Ya ilk yarı 1-1, sonra iki tane golle de maç 3-1 bitti. Çıktık. Sonra bizim normalde o bir gün sonra dönmemiz lazım. Hakan da tabii ilk defa yurt dışına çıkıyor. Hadi dedi bir gün daha kalalım. Biz onlara söyledik, tamam dedi. İşte dönüş biletinizi değiştiririz ama oteli kendiniz ödersiniz. Sıkıntı yok dedik. <laughs> Couchsurfing'i bilen vardır. Couchsurfing'den bir ev daha bulduk. İşte bir gece bedava kaldık <laughs> orada. Sonra döndük. Gezmeye böyle sevmeye başlamamın en büyük nedenlerinden biri bu olay. Bana çok şey kattı. Böyle bir anı sizle de <laughs> paylaşmak istedim. Mastercard'ın çektiği videonun reklam filmi diyelim. Onun linkiyle PELE videosunun linkini de bırakıyorum aşağıya açıklamaya. Oradan izleyebilirsiniz. İyi seyirler.